17 Ekim tarihinde bir önerge vermiştim ve demiştik ki milli ya da gayrimilli, sanal ya da gerçek, legal ya da illegal fark etmeksizin kumar illetinin toplumsal cazibesini ortadan kaldıracak, gençlerimiz arasındaki özendiriciliğini giderecek çalışmaları yapmak üzere bir araştırma önergesi vermeyi istiyorum ve bunu sizlerin takdirine sunuyorum demiştim. O gün Grup Başkan Vekilimiz İsa Mesih Şahin konunun önemine, ehemmiyetine binaen bu kararın bütün vekillerimizin çoğunluğun vicdanıyla alması gerektiğini düşünerek bir karar yeter sayısı talep etmişti ve o gün karar yeter sayısı sağlanamadığı için önergemiz ne kabul edildi ne de reddedildi. Bunda da belki bir hikmet vardır. Bugün İYİ Parti'nin önergesiyle bu fırsatı tekrar Allah sizlere vermiş, sunmuş olabilir. Bunu en azından değerlendirin diyoruz. Hatta ortağımız, iktidar ortağı Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilimizin de daha önce böyle bir kanun teklifi vardı. Ve sizlerin buna kulağınızın üzerinize yatmayacağınıza inanmak istiyoruz. Bu sorun evet küresel bir sorun, tıpkı uyuşturucu gibi. Sahip olduğu pastanın büyüklüğünü Birleşmiş Milletler bize söylüyor. Birleşmiş Milletler Suç Ofisi 2023 rakamları 1,7 trilyon dolarlık bir rakamdan bahsediyor. İçişleri Bakanlığı ülkemiz için 50 milyar dolar diyor. Evet, biz bir foseptik patlayınca maalesef bunları gündemimize getiriyoruz. Yine konuşup konuşup olaysız dağılmayacağız umarım buradan. Uyuşturucu parasının aklanmasına varan bir illetle karşı karşıyayız. Mesela bunun çözümünde Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu çözüme de devreye girip girmeyeceğini hepimiz merak ediyoruz. Zira alt liglerdeki futbol kulüplerinin tamamen finansını bu yasa dışı bahislerden sağladığını iddia ediliyor. Büyük kulüplerimizin statlarının çevreleri tamamen kumar ve bahis şirketlerinin reklamlarıyla dolu. Bu bahis baronlarıyla mücadele edilmeyecekse havanda su dövmekten başkasını yapmayız arkadaşlar. Şimdi burada meselenin özüne gelirsek aslında devletimizin bir sorumluluğu var. Bundan birkaç yıl önce Milli Piyango İdaresi özelleştirildi ve bu özelleştirme öncesinde aslında birçok oyun daha geleneksel oyunlardı. Belki de toplumun tüm kesimlerine yayılmıyordu. Ve bu kumara devletimiz izin veriyor, yol veriyor maalesef arkadaşlar. Kumarı inanın tabana yayan bir uygulama var. En alt kesimlerin dahi hayatlarına girdi. Şimdi çocukların bile ellerinde oynadıkları basit ev oyunları kumara çevrildi. Gençlerimizin cebinde kumarhane taşıdıklarını hepimiz görüyoruz ve buna hizmet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, eğer bugün elinizi vicdanınıza koyacaksanız, kumarbaz nesilleri oluşturan bir iktidar olarak anılmak istemiyorsanız gelin bu önergeye sizler de evet deyin ve Toplumumuzu, gençlerimizi, çocuklarımızı, nesillerimizi hep birlikte bu illetten kurtaralım diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.